Ege Kırkık kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün eski günlerdeki gibi bir şarkının karaoke'sini söyleyeceğim. Ama şimdi biraz farklı olacak bu. Şimdi şöyle ki hatırlarsanız Icardi'nin şarkısı vardı. Aşkın Olayım diye isim gelen. O şarkıyı söyleyeceğim ama küfür etmeyeceğim tabii ki de. Gerçeğini söyleyeceğim ben. Ama ben de Fenerbahçeli olduğum için Fenerbahçeli şarkı söyleyelim mi? Yorumlarda bekliyorum. Bu Galatasaray'ın şarkısı olmuş olsun. Olsun yani bir şarkı sonuçta. Öyle değil mi yani, sonuçta bir şarkı. Ama ben söylemek isterim. Merak ediyorum o yüzden. Bu arada siz de bir şöyle bir beğeni, like bekliyorum sizden. Ve 960 abonem var. Cansınız, iyi ki varsınız. Hadi söylüyoruz. Yani bu Galatasaray'ın şarkısı aslında Aşkın Olayım. Burasını açalım. <clears throat> Size lütfen beğeni, like'ı istiyorum. İnsan yalnız doğar da yalnız ölmezmiş naber? Bizden uzak olsun keder. Sormana hiç gerek yok. Yanlışım tarifi zor. Söylerim günde bin kere. Yüzün gülünce güneş doğar ya. Gözlerimi kısarım, yüzler açar bir anda. İşte seninle bir ömür böyle. Güller güneşler dolu ellerimizde. Söylerler mi sana layık düşler benden önce. Tutsak yüreğim, biliyorsun sen de ince ince yangın yerine. Buralar sayende yok şikayet. Gel bir sarayım, aşkın olayım. Gel bir sarayım, aşkın olayım. Bu son olmuş olsun, yani son kadar olmuş olsun. Son yani. Yüzün Güneş doğar ya, gözlerimi kısarım, güller açar bir anda, işte seninle bir ömür böyle. Güller güneşler dolur ellerimizde, söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce. Tutsak yüreğim, biliyorsun sen de ince ince, yangın yeri hep buralar sayende, yok şikayet, gel bir sarayım, aşkın olayım. Söylenmedi sana layık düşler benden önce, tutsak yüreğim, biliyorsun sen de ince ince, yangın yeri hep buralar sayende, yok şikayet, gel bir sarayım, aşkın olayım. Yeter arkadaşlar. Vallahi yeter. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle tarz içerikler istiyorsanız kanalımızda beğenmeyi, yorum yazmayı, paylaşmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyoruz tabii ki de. Biraz içerikler üretmeye çalışacağım. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.